Arkadaşlar kanalın içinden başka bir kanalla geçiş. Görüyorsunuz orada bir kanal var. Kanalın içinden karşıya doğru başka bir kanalla geçiş. Birazdan arka kapak açılacak ve kum boşalacak. Kablo yatakları yapımında kullanılan kablo yatakları dediğimi çoğunuz bilmezsiniz ama öğrenin. Elektrik kablosu, doğalgaz gibi kabloları toprağın altına, kanalın içine gömerken oraya bu kumdan altına 15-20 santim koyarsanız, üstüne de 15-20 santim koyarsanız çevresine de, o zaman taştı, molozdu, vırdı, zıvırdı, kabloyu kesmez, yaralamaz, sağlam kalır. Yaptığınız iş de 10 numara bir iş olur. İlerle. Adam evi gibi bakıyor arkadaş. Kapıya ayakkabıları çıkarmış. Bu arada gençler, operatörler makinelerine iyi bakıyor. Ayakkabıyla içeri bile girmiyorlar.
Tabii bu operatör olmazsa bakacak.
Hı. Aynen. Maşallah var. Öte gitti, görünmek istemiyor herhalde. <laughs> Bazı izleyen arkadaşlar yorum yazıyor. Dede diyorlar, git diyorlar, torununu sev diyorlar. Bizim dedelerimiz kahve dökü oynuyor. Sen de kahveye git diyorlar. Ben de gitmiyorum, böyle daha iyi. Hiç olmasa geziyorum. Bak sohbet ediyoruz gelip böyle. Ha?
Ben geldim.
Abi hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor arkadaşlar?
İyi.
Hep uzaktan bağırıyordum, bu sefer yaklaştım. Bitirdi mi kırma işini?
Yo, daha işi çok.
Daha var.
İyi, hadi bakalım. Kırmaya devam.
Evet.
Hidromekle kırmaya devam. Nasıl gidiyor?
İyi.
Valla iyidir abi.
Allah kolaylık versin.
Amin. Sen ne yapıyorsun?
Emek.
İyisin.
İyiyim hamdolsun. Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor?
Emekli tadında.
Emekli tadında.
Aynen böyle işte dolaşıyorum. İki kişiyi bulayım da muhabbet edeyim.
Emekli tadındaysa iyi değil demek ki.
<laughs> İyi iyi. İyi yeter çalıştığımız.
He.
Yoruluyorum artık. Biraz sağlığım bozuk. Böyle yürümem lazım. Konuşmam lazım. Dolaşıyorum. Ha.
Amin.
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 Amin. Hidromek kırıcıyı söktü. Kovayı taktı. Şimdi az önce kırdığımız yerin toprağını alacağız. Hadi paşam. Kralsın kral. Ayakkabıları çıkarıyorsun kenara, öyle giriyorsun ha. Evin gibi bakıyorsun maşallah. Helal sana. Adam ekmek teknesine iyi bakıyor.
Herkesi seviyorum. Bütün halkımı. Çalışmamı seviyorum. İşimi seviyorum. Herkesi seviyorum. Herkese bol şans. Allah herkesin gönlüne göre versin.
Amin amin amin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz. Sen de sağ ol. Biz de seni seviyoruz.
Eyvallah.
Süpersin. Selamlar arkadaşlar. Geçen gün bir arkadaşınız zoomline makina nasıldır, servisi nasıldır, parçası nasıldır diye soruyordu ama lan bu gürültüde de ben de duyabiliyorsanız vallahi iyi. Kırıcıyla çalışıyor şu anda. İşte size zoomline makina. Zoomline ile nasıl çalışılır, zoomline nasıl kullanılır. Antalya'da inşaat yapmak gerçekten zor iş. Tuvalet çukurunu kazmak için bile saatlerce kırıcı çalıştırmak zorunda kalıyorsunuz. Eskavatör kırıcı çalıştırmak zorunda kalıyorsunuz. Belki de 5-6 saat, belki 10 saat bilmiyorum. Sadece bir tuvalet çukurunu kazmak için bile.